Burnumuzu yerine sabitledik. Şimdi dişe geçebiliriz. Diş için zincirle başlıyoruz. Başlangıcımın üzerine 15 tane zinciri çekiyorum. Zincirimin hemen bir gerisindeki ilmeğe çift batıyorum. 12 tane tekle devam ediyorum. 12 tekten sonra son bir ilmeğim var. Bunun içine 3 tane birden ilmek batıyorum. 2, aynı ilmeğe 3. ilmeğimi de battım. Ve sıramın sonuna kadar 13 tane ilmeğim var. Bu 13 tane ilmeği örüyorum. Sıramın sonuna geldim. Toplamda burada 30 tane ilmeğimiz var. Farklı renkte bir ip koyup örmeye devam ediyorum. Şimdi yeni sırama 2 tane çiftle devam ediyorum. Birinci çiftimi ördüm. İkinci çiftimi örüyorum. 12 tane tekle devam ediyorum. 3 tane sırasıyla çiftle devam ediyorum. Olmadı be. 3 tane çiftle devam ediyorum. Birinci çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. 12 tane tek örüyorum. 12 tek ördükten sonra son bir ilmeğim var. Buna da çift olarak batıyorum. Sıranın sonunda 36 tane toplamda ilmeğim oluyor. İlmek sonu ipimi çıkarıyorum. Yeni sıramdaki ilk ilmeğime bir tane ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi uzun olarak kesiyorum. Diş kısmını oluşturduk. Dişimizi yaptık. Şimdi bu dişimizin diş teli kaldı. Gri renkte bir ipi ucunu düğümleyerek iğneme geçirdim. İlk yaptığım sıraya göz kararı bakın bu şekilde başlıyorum. Göz kararı herhangi bir yerden girdim. Bunu 3 kere Aynı yerden girip bir ilmek sonrasından çıkarak bunu pekiştiriyorum. 2. Üçüncüyü farklı bir yerden, tam orta yerinden, şöyle de yapabiliriz. Tam orta yerden çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar üçlüyorum burada. Üçüncüyü burada kaç ilmek aralıkla gittiysem devamında öyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğe batmışım. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğime batıyorum. Yani aralıkları eşit olsun diye böyle yapıyoruz. 3 tane de burada pekiştirdikten sonra dişimizi bitiriyoruz. Ben dişlerimi, daha doğrusu ağzımı bu şekilde yerleştirdim. Hafif biraz yamukluk verdim. Şimdi iğne ile sabitledim ve ben bunu gözümü diktiğim gibi ağzımı da yerine dikiyorum. Dişleri yerine sabitledim. Şimdi siyah ipimle katını açabilirsiniz örgü ipinizin. Ben katını açtım ve bunu iki kat olarak kullanıyorum. Ucunu düğümlüyorum ipimin ve dişlerimin etrafına hat olarak geçiyorum. Şimdi bu arka tarafından, alt tarafından giriyorum. Şurada çıkıyorum ve ben bunu bu şekilde dolandırarak buraya sabitliyorum. Bunu bu şekilde dolandırıyoruz ve daha sonra bazı yerlerden bu şekilde de o siyah ipi tutturuyoruz. Bakın hemen ipimi tuttum ama çekmiyoruz. Çekmeden tutturmaya çalışıyoruz. Sadece burada sabit kalsın diye bu işlemi yapıyoruz. Bakın burada tutundu. Aynı işlemi burada da yapıyorum. En son buradan girdim, burayı tutturdum ve yanağımın hemen kenarında bir gamze oluşturacağım. Bakın bunları buraya sabitledim ve şurada bu şekilde hafiften bir gamze şekli vermek istiyorum. Bunu buraya tutturuyoruz.
Bu şekilde böyle hafif bir kavis veriyorum. Ve bu ağız kenarında yaptığım işlemi göz kenarında da yapıp daha sonra kirpiklerini yapacağım. İlk önce göz kenarına dolanalım, daha sonra kirpiklerini beraber yapalım. Gözün etrafını dolandım. Şimdi sıra kirpik yapmaya geldi. Kirpik yaparken şöyle hemen gözümüzün üst tarafından şu şekilde çıkıyorum. Yani diktiğim yerin birinci, yani bu diktiğim hizanın bir alt, hatta iki alt altına iniyorum ve çapraz olarak 2-3 ilmek yukarıya çıkıyorum. Daha sonra tekrar ikinci kirpiğimi yaparken de bir sıra altına iniyorum. Aynı şekilde buraya tekrar şöyle yapayım. Bu şekilde kirpiğimi oluşturuyorum. Kirpikleri yaptıktan sonra ben kaşların yerlerini bu şekilde iğne ile belirledim. Şimdi 3 sıra yukarıya çıkıyorum. Hemen gözümün bu şekilde çaprazından 3 sıra yukarı çıkıyorum ve bu şekilde kaşlarımı oluşturuyorum. 3 sıra aşağı indim. Diğer kaşımı oluşturuyorum. Hemen burada simetri olarak tam burada gözün nereden başladıysam oraya iniyorum. Bir ikinci ilmek şuraya indim. Batıyorum. Bir aşağı ilmeğe iniyorum. Buradan çıkıyorum. Yüzümüzün hatlarını oluşturduk. Yüz hatlarımızı bitirdiğimize göre şimdi kafamızı yerine sabitleyebiliriz. Zaten gövdemizi bu şekilde bitirmiştik. Kafamızı yerleştiriyoruz ve iğne ile sabitleyelim ki kafamızın ön tarafı yani dikerken bir şekilde yan tarafına kaymasın. Tam önüne denk gelecek yerleri iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Dikerken zorluk çekmeyeyim diye. Ve dikim işlemine geçiyorum. Zaten kafanın ipini uzun bırakmıştık. Bunu da artık dikiyoruz.
Şimdi kulağa geçebiliriz. Kulağımız için sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine 2 tane zincir çekiyorum önce. Şimdi bu iki tane çektiğim zincirin ilmek başı alıyorum devamında ve halkamın içine 8 tane ikili trabzan yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ve 8 tane ikili trabzanımı çektim. Bir tane zincir çekiyorum devamında ve ipimi biraz uzun olarak kesiyorum. Şimdi halkamı kapatıyorum. Güzelce kapattım halkamı. Şimdi bu kalan ipi de, halkamdan kalan ipi de ilmekler arasından bakın bu şekilde geçiyorum ve halkamı çektim. Bundan iki tane yapıyoruz. Kulağımızın yerine yan tarafları, bakın bir tanesini yaptım. Diğerini de bu şekilde yerleştiriyorum ve kulaklarımı da yerine sabitliyorum. Karakterin saçını yaparken hangi boyda istiyorsanız, ben biraz uzun istedim. Boyun uzun olmasını istedim saçının. Bu şekilde ölçüyorum ve ben bir kitabın etrafına sararak bir tarafından kestim ve bu şekilde saçımı oluşturdum. Benim saçım şöyle göstereyim. Heyreme adında bir saç, daha güzel bir saç formu elde etmiş oluyorum bununla yaptığım zaman. İple de yapabilirsiniz tabi. Şimdi bunu normal bir ip gibi saçımı ekiyorum. Bakın bu şekilde, şunu kenara alayım. Bu şekilde şöyle <laughs> nasıl tutacağım da bilemedim. Şimdi bunu normal bir ilmek aralığından bu şekilde geçiriyorum ve geçiriyorum. Şimdi bu çektiğim ilmeğin içinden de bunu çekince saçımı ben buraya ekmiş oluyorum. Bunu bu şekilde sadece şu üst taraftaki kısımlara ekiyorum. Zaten bu ekildiği zaman kalın bir saç oluyor. Çoğaldığı zaman, yani bu hepsini ektiğimiz zaman bu kadarlık bir saç bebeğe yeterli oluyor. Şimdi ben bunu teker teker yuvarlak kısmını bu şekilde ekeceğim ve daha sonra saçının formunu vereceğim.
Saçlarımızı ektik. Bakın bu şekilde üst kısmından alta doğru çok hepsini ekmedim. Üst kısmında genelde bıraktım saçlarımı. Bu şekilde saçlarımı ektim ben. Şimdi eteğine geçebiliriz. Eteğimiz için zincirle başlıyoruz. Zincirimizin başlangıcını oluşturduktan sonra şöyle göstereyim. Bel çevresi genişliğinde zincirimi çekiyorum ve sabitliyorum. 51 tane zincirimi çektim. Bel çevresi genişliğinde şöyle de gösterebilirim. Şimdi bu belimizin çevresini zaten 51 tane sık iğnemiz vardı. İlmekleri ördükçe biraz daha gevşeyecektir. Tam sıkı sıkıya tutması için 51 tane ilmek bakın bu şekilde tam denk geliyor. 51 tane zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra hemen başlangıcımız bakın şurada bu şekilde bozmadan, örgümün yönünü bozmadan çeviriyorum, halka oluşturuyorum. Bu şekilde bu halkamın ilk oluşturduğum zincirin başına batıyorum ve düz olarak sık iğne örüyorum. Yani toplamda 51 tane sık iğne olması lazım sıramızın sonunda. 51 tane sık iğneyi oluşturduk. Şimdi bunun üzerine 16 sıra boyunca düz olarak örüyoruz. Etek kısmını artık oluşturuyoruz. Her ilmeğe tek tek batıyoruz. 16 sıra daha örünce eteğimizi bitirdik. En sonunda bir tane ilmek kaydırma yaptım ve arka kısımlarını arka tarafına denk gelecek şekilde eteğimi bebeğime giydirdim.